Herkese merhaba. Küresel piyasalarda oldukça yoğun bir haber akışını takip ettiğimiz haftadaki yayınımıza hepiniz hoş geldiniz. Ben Uluslararası Piyasalar Araştırma ekibinden Berna Önsel. Geçtiğimiz hafta Cuma günü ABD Başkanı Joe Biden'la Putin'in olası bir Rusya zirvesi yapma ihtimaliyle birlikte küresel piyasalarda bir toparlanma çabasının ön plana çıktığını görmüştük. Yarın 24 Şubat Perşembe günü ise ABD Dışişleri Bakanı Blinken ile Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov'un görüşme ihtimali piyasalarda halen daha yerini koruyor. Henüz bu tarafta herhangi bir iptal gelmedi. Gözler bu tarafa çevrilmiş diyebiliriz. Hafta başlangıcından bu yana özellikle pazartesi akşamı Rusya tarafından gelen haber akışıyla piyasalarda sert dalgalanmalar gözlemledik. Şu an için piyasaların ana gündemini Rusya ve Ukrayna oluştururken makroekonomik anlamda ve piyasalardaki etkileri üzerine bugün sizlerle birlikte olacağız. Kısaca bu haftaki haber akışı hakkında bilgilendirmemiz gerekirse pazartesi günü Putin, Ukrayna'nın doğu bölgesindeki Luhansk ve Donetsk bölgelerinin Donbas olarak adlandırılan bölgedeki cumhuriyetleri özerk olarak tanıdığını kabul eden bir kararname imzalamıştı. Ve bu haberin arkasından pazartesi akşamı gelen bu haber akışının arkasından salı günü piyasalarda özellikle sert dalgalanmalar gözlemledik ve dün itibariyle ABD tarafından özellikle Rusya için yaptırımlar açıklandığında takip ettik. Buradaki yaptırımlara kısaca değinmemiz gerekirse Rusya'daki 4 finans kurumu ve askeri bankaya yaptırım planı şu an için gündemde yerini alıyor ve yine aynı şekilde Rusya'nın devlet borcuyla ilgili olarak Batı'dan finansmanın durdurulacağı yine ABD tarafından belirtildi. Söz konusu gelişmeler açıkçası piyasalarda yaptırımların beklenenden bir miktar daha hafif olduğunun belirtilmesiyle birlikte bugün için küresel piyasalarda yeniden bir toparlanma çabasının ön plana çıktığını gözlemliyoruz şu an için. Yaptırımın açıklanması sonrasında Rusya'nın gösterge endeksi MOEX'te %6'ya yakın bir artış gözlemledik. Şu an için grafikler üzerinden incelemeye geçmemiz gerekirse de vadeli endekslerde yatay pozitif bir açılış beklentisi bulunuyor. Avrupa tarafında da bugün vadeli endekslerde Açılışta karışık bir seyir vardı. Saat Türkiye saatiyle 13.00'da TÜFE verisini Euro bölgesi için takip ettik. Burada yeniden zirve seviyede bir TÜFE açıklandı %5 seviyesinde. Ancak yıllıklandırılmış bazda beklentilere paralel verinin açıklanmasıyla Avrupa tarafında da pozitif momentumun şu an için korunduğunu gözlemlemekteyiz. Endekslerde dünkü kapanış seviyelerini kısaca hatırlatacak olursak pazartesi günü ABD endeksleri başkanlık günü nedeniyle resmi tatildi. Dünkü kapanış seviyelerinde yatay negatif bir açılış görmüştük. Dow Jones'ta %1,42 düşüş gözlemledik. S&P 500 tarafında %1'e yakın bir düşüş vardı ve yine Nasdaq endeksi de %1,23 gerileme ile seansı kapattı. Şu an için vadelilere baktığımızda S&P 500 tarafında yaklaşık olarak %0,64 primli açılması bekleniyor endeksin. Burada geçen hafta bahsettiğimiz seviyeleri şu an için koruyoruz. S&P 500 tarafında teknik manada bir düzeltme sinyali gözlemleniyor. 4330 seviyesinde şu an endeks düşüş momentumunu koruyor. Burada 50 ve 100 günlük hareketli ortalamanın başa baş noktasında olması ve burada olası kesişimler endeksin yönü hakkında bizlere bilgi verecek. Burada RSI indikatörüne bir toparlanma çabasını hali hazırda görüyoruz. Ancak MACD indikatörüne baktığımızda sinyalden indikatörün negatif ayrışması burada teknik anlamda negatif bir izlenim veriyor S&P 500 tarafında. Burada 4330 seviyelerinde açılması bekleniyor endeksin. Bizim en yakın takip edeceğimiz destek direnç seviyesi 22 günlük hareketli ortalama seviyesi olan 4433 seviyeleri olacaktır. Akabinde ise bu tarafta yine aşağıda 4423 direnci bizim en yakın direncimiz olarak ön plana çıkıyor. Tabii ki bu 4330 seviyelerinden geri çekilmeler halinde destek olarak baktığımız zaman burada 4300 ve yine 4260 seviyeleri birden fazla kez denenmiş geçmiş dönem fiyatlamalarında destekler olarak karşımıza çıkıyor S&P 500 tarafında. Bu tarafta tabii ki yetkililerden gün içi açıklamalar yoğun bir şekilde devam ediyor. Hem makroekonomik takvimde özellikle akşam saatlerinde gelen açıklamalar bu tarafta önem diyebiliriz. Endekslere baktıktan sonra emtialar tarafında da oldukça hareketli bir hafta geçirdik. Brent petrol pazartesi günü 99 dolar sınırından geri döndü. Burada şu an için 96.15 seviyesinde 97 seviyelerinde işlem gören bir Brent petrol takip ediyoruz. Burada tabii ki gerilim artarken yine WTI tarafında, Batı Teksas petrolü tarafında %3'e yakın bir prim görmüştük ve 92 dolar bandında seyrettiğini söylememiz mümkün Batı Teksas petrolü tarafının. Yine doğalgaz tarafı da bu hafta öne çıkan gündemlerden bir tanesiydi emtialar tarafında. Petrolde momentum şu an hareketli ortalamalara bakıldığında yükselişini koruyor. Burada yine bizim takip edeceğimiz en yakın destek seviyesi 97-96 bandının altında 96-50 ve yine 95-90 seviyeleri burada kritik destek seviyeleri olarak ön plana çıkıyor. Yine hafta içi en yüksek seviye olan 97-45, 98 ve yine 99 dolar bandı ise jeopolitik gelişmelerle birlikte takip edilebilecek olan seviyeler. Ben Henry Hub tarafına bakmak istiyorum emtialar tarafında. Avrupa'dan çünkü açıklamalar gelmişti bu tarafta. Gaz tarafında, doğal gaz tarafında Rusya'ya bağlılıklarının olduğunu belirtmişlerdi. Ve yine bu tarafta şu an görüşmeler yapılıyordu. Bakandan açıklamalar geldi. LNG ithalatı için şu an Rusya'nın Avrupa'ya sağladığı gazı Katar'ın sağlayamayacağını, çünkü buradaki talebin %10-15'inin Asyalı alıcılara bağlı olduğunu belirtmişti bakan. Ve bununla birlikte de Avrupa Birliği Komisyonu'ndan şöyle bir açıklama gelmişti. Biz kaynaklarımızı yenilenebilir enerji olarak revize edeceğiz ve burada bu alana yatırım yapacağız demişlerdi. Bununla birlikte Henry Hub tarafına baktığımızda hafta içerisinde 4.60 seviyelerinde özellikle fiyatlamalar vardı. Burada bir çanak formasyonu tamamlamıştı emtia. Düşüş momentumuna da yaklaşık olarak 5 dolar seviyesine girmişti 26 Kasım itibariyle. Ancak geçtiğimiz haftalarda yeniden dik bir yükseliş trendini beraberinde getirmişti bu tarafta makroekonomik gelişmeler. Ancak 4.85 seviyesinden bu tarafta bir dönüş yapmıştı emtia. Şu an için ise 4.55, 4.60 bandındaki fiyatlamasına devam ediyor. Tabii ki kışın soğuk geçeceği beklentileri Avrupa tarafında özellikle enerji krizini beraberinde getirirken geçtiğimiz haftada belirttiğimiz gibi ABD burada doğal gaz tedarikinde üretici konumunda olduğundan dolayı piyasada görece seviyeli bir fiyat takip ediyor diyebiliriz. O yüzden 4.64 seviyesi bizim en yakın direncimiz olarak bu tarafta takip edilebilir. Buradan yükselişlerde ise yine 4.75 ve 4.80 bandı Henry Hub tarafındaki en yakın dirençlerimizi oluşturuyor. Burada 4.55 bandından dönüşte aşağıda 4.45 ve yine 4.35 seviyeleri ise Henry Hub tarafına takip edeceğimiz destekler konumunda. Altın bu hafta çok dalgalı bir seyir izledi. 8 ayın zirvesinden 1900'den geçtiğimiz hafta dönmüştü bildiğiniz üzere. Bu hafta da haftaya 1893 dolar seviyesinde başladı aslında. Şu an için haftaya başladığı seviyeye yakın bir seyir sürdürüyor. 1895 bandında seyrini sürdürüyor. Şu an için 1905 dolar seviyesine, yeni bir zirveye çıkmış durumda ons altın fiyatı. Tabii ki makroekonomik gelişmeler, yine yarın ABD gayri safi yurt içi hasıla büyüme verisi açıklanacak. Bu da ons altın tarafında yükselişi kademeli olarak destekliyor diyebiliriz. Şu an planda herhangi bir şekilde diplomatisi anlamında bir görüşme yok. Bahsettiğim gibi yarın ABD Başbakanı Blinken ile Rusya Başbakanı Lavrov'un görüşmesi bekleniyordu. Ancak şu an için herhangi bir iptal yok. Yani şu an için diplomasi anlamında bir adım gelmediği müddetçe ons altın tarafındaki yükseliş kademeli olarak devam ettirebilir kendisini. Ancak bu tarafa baktığımızda herhangi bir diplomasi anlaşması ons altına düşüşleri de beraberinde getirebilir. Şu an için 1905 seviyesine yeni bir zirve test etmiş durumda ons altın. Burada 1817 dolar seviyesinden sıçrayışını yaptığını belirtmiştik daha önce de 11 Şubat'ta. Şu an için momentum pozitif bir şekilde devam ediyor. 1905-1910 dolar seviyeleri yeniden bu tarafta direnç konumuna gelmiş durumda. Yaklaşık olarak 2 yıl sonrasında diyebiliriz. 8 ayın yeniden zirvesini test edildiğinde bu tarafta söylememiz mümkün. 1905 dolar seviyesinden gerileme halinde bu tarafta 1895 seviyeleri kritik bir destek seviyesi. Ve yine aynı şekilde 1885 dolar seviyeleri ons altın tarafında bu tarafta momentumunu koruyan seviyeler olarak ön plana çıkıyor. Burada baktığımız zaman şunu da söylememiz mümkün ons altın tarafında. Bu volatil seyir ile birlikte ons altın FED fiyatlamalarından oldukça uzaklaşmış durumda. Şu an için piyasalarda FED fiyatlamalarından uzak bir görünüm mevcut. Burada tabii ki JP Morgan şunu belirtiyor. Piyasalarda 50 baz puanlık fiyat artışı şu an yerini 25 baz puanlık artışa bırakmış durumda. Fed'in ve diğer merkez bankalarının alacağı kararlar bu tarafta özellikle takip edilecek diyebiliriz. Biz de sizlerle birlikte makroekonomik gelişmeleri bu tarafta takip etmeye devam edeceğiz. Dedikten sonra özellikle bu hafta tabii ki Brent petroldeki bu yeni zirvelerin test edilmesiyle birlikte bizim takibimizde enerji sektörü vardı. Sizlerden de gelen sorular olduğunu görüyorum. Ender Bey'in bir sorusu var. Merhaba, açıklanan bilanço istinaden Nvidia değerlendirmesi ve yine Rusya-Ukrayna kriziyle birlikte enerji sektöründeki etkileri sormuş. Burada First Solar ve Renewable Enerji hisselerini Ender Bey'in sorduğunu görüyorum. Renewable Enerji ile başlamak istiyorum. Burada tabii ki Rusya-Ukrayna gerilimi aslında arz kaynaklı endişelerle birlikte enerji sektörünü bu hafta destekledi. Ancak bahsettiğimiz gibi endekslerin şu an için teknik düzeltme bölgelerine girmesi genel olarak hisseler üzerinde de baskıyı beraberinde getiriyor. Burada tabii ki enerji sektörü pozitif ayrışmıştı. Ancak Biden'ın bu altyapı planının iptal edilmesiyle birlikte, Senato'dan onayının geçmemesiyle birlikte yenilenebilir enerji sektöründe işlem gören hisselerde de kademeli olarak bir düşüş gözlenmişti.
Burada baktığımız zaman Renewable Energy'yi şu şekilde anlatabiliriz. Yeni bir anlaşması vardı. Aslında baktığımızda son 3 ay içerisinde bir düşüş momentumunda şirket. Bu yeni anlaşması şirketin özellikle biyodizel alanındaydı. Ve burada baktığımız zaman şirket için Bunker Holding ile bir anlaşma yapmışlardı. Büyük bir şirket Renewable Energy, 12 tane biyorafineri ve yine aynı şekilde biyodizel üretimi yapıyor. Bu yeni anlaşmayla birlikte hisse senedindeki fiyatlamalara etkisini tabii ki takip edeceğiz bu tarafta. Ancak şunu da belirtmemiz gerekiyor. Hareketli ortalamaların yönü halen daha aşağı yönde. Burada 1 Aralık'ta üçlü bir kesişim vardı hareketli ortalamalarda aşağı yönde. Momentum halen daha aşağı yönde devam ediyor. Ve yine RSI indikatörüne baktığımızda 30 seviyesinin altında 26.45 seviyesinde negatif görünümünü koruyor. Bu yeni biyodizel anlaşmasının şirkete etkilerini takip edeceğiz bu tarafta. Diğer taraftan şunu da belirtmemiz gerekiyor. Şirket 3 Mart'ta, pardon 8 Mart'ta gelir raporunu açıklayacak. Burada ben beklentiyi sizinle paylaşmak istiyorum Ender Bey. 805 milyon dolar gelir üzerinden 0,81 dolar hisse başına kar açıklaması bekleniyor şirketin. Tabii ki yenilenebilir enerji önümüzdeki dönemlerde de revaçta olmaya devam edecek. Ancak burada şirketin bahsettiğimiz gibi Bunker Holding'le yaptığı bu yeni anlaşmanın hisse senedi fiyatlamaları üzerindeki etkisini takip edeceğiz. Şu an için 32.62 seviyesinde son seansı kapatmıştı. Bizim en yakın desteğimiz burada 34.40 seviyesinde. 34.40 seviyesini açıkçası burada bir pivot olarak takip edebiliriz. Buradan yükselişlerde ise 35.75 ve 37 dolar seviyelerini yine Renewable Energy tarafında takip edebiliriz. Analistlerin buradaki hedef fiyat beklentisi şu an kapanış seviyesinin yaklaşık olarak %20 üzerinde. O önümüzdeki 12 ay içerisinde 71 dolar seviyelerine gelmesi bekleniyor Bloomberg analistleri tarafından hisse senedi fiyatının. Diğer bir sorunuzun ise First Solar'la ilgili olduğunu görüyorum. Buradan First Solar'a da bakmak istiyorum. First Solar'da diğer bir yenilenebilir enerji şirketi. Burada bahsetmem gerekirse özellikle Biden'ın güneş pilleriyle alakalı <clears throat> kararları ve yine 4 yıl daha uzatma kararı bu tarafta tabii ki şirket üzerinde etkili olabilir ancak Renewable Energy'de olan benzer görüntü bu tarafta da hakim diyebiliriz. First Solar'da yaklaşık olarak Kasım ayından bu yana bir düşüş trendini takip ediyor.
Burada baktığımızda son seans kapanışının 65 dolar 65.85 seviyesinde yapıldığı gözleniyor. Burada yükselişlerde bizim takip edebileceğimiz en yakın direnç seviyesi 67.70, 68.95 seviyeleri ve buradan yükselişte de yine 71.90, 72.40 seviyeleri First Solar tarafında takip edilebilir. Bank of America 3 Şubat'ta First Solar'ın hedef fiyatını düşürmüştü. Burada 114'ten 91 dolara düşürse de yine de son seans kapanışının oldukça üzerinde bir hedef fiyat beklentisi var. 65.85'ten geri çekilme halinde 62.80 ve yine 60.75 seviyelerini First Solar tarafında takip etmemiz mümkün. Burada son olarak Nvidia değerlendirmesi rica ettiğinizi görüyorum. Yarı iletken çiplerle de alakalı özellikle sektörde son dönemlerde burada yeni gelişmeler olduğunu gözlemliyorduk. Burada grafiği teknik olarak incelersek 233.90 seviyesinden kapanış yapmış. Destekler direnç çalışıyor şu anda. Oldukça volatil bir seyir var. Burada baktığımız zaman 24 Ocak'ta bir dip seviye yaptığını görüyoruz 233.72 seviyesinde. Ancak buradan sınırlı toparlanmayla birlikte şu an için momentumunu korumaya çalışıyor. Ancak bu sınırlı toparlanmadan sonra hissenin son 5 seans baz alındığında yine de bir düşüş trendine girdiğini görüyoruz endekslerdeki düşüşle birlikte. Teknik olarak incelediğimizde burada 100 günlük ortalama 50 günlük ortalamayı üstel olarak kesmiş. Yani orta uzun vade içerisinde şu an için hisse senedi fiyatının yükseliş momentumu sürse de 22 ve 50 günlük ortalamaların şu an için ivmelerine düşüş momentumunda devam ettirmeleri de hisse senedi fiyatlamalar açısından negatif bir görünüm olarak belirtilebilir. Ancak burada MACD ile sinyal çizgisinin başa baş noktasında olması ve MACD'nin kısmi de olsa pozitif olarak ayrışması yine teknik anlamda olumlu olarak belirtilebilir. Burada 233.90 seviyesinin üzerinde yükselişlerde 242.66 ve yine 246.95 seviyeleri takip edilebilir. Diğer bazda baktığımızda ise 255 seviyeleri şu an en üst direnç olarak bu tarafta yerini alıyor. Aşağı yönlü hareketlerde de 225.68 seviyelerinin burada birden fazla kez denenmiş bir destek seviyesi olduğunu gözlemliyoruz. Ve yine aynı şekilde 220 dolar seviyeleri de Nvidia tarafında bu tarafta takip edilebilir. Sizlerden gelen başka bir soru var mı diye bakıyorum.
Abdullah Bey'in bir sorusu olmuş. Rusya'nın tanıdığı bölgelerdeki yüksek çelik üretimi ambargo ile karşılaşırsa demir çelik üretimi için kalıcı olumlu etkisi olur mu diye. Şimdi Rusya'nın tanıdığı Donbas bölgesindeki şehirler açısından değerlendirdiğimizde bu tarafta Rusya 2 Nisan'a kadar gübre, özellikle azotlu gübreye bir sınırlama getirmişti. Tabii ki burada üretici konumunda Rusya yine bu konuyla alakalı. Ancak baktığımızda şu an için burada bir ambargo haberi görmüyoruz. Genel olarak ihracatçısı olduğu çoğu metalde şu an için arz kaynaklı endişelerle alüminyum, kobalt gibi, yine nikel gibi bir yükseliş momentumu var. Ancak çelik tarafında Rusya burada yılda yaklaşık olarak 16 milyar dolarlık çelik ihracatı yapıyor. Tabii ki burada bir ambargo uygulanması mevcutta arz sıkıntıları nedeniyle bir yükseliş momentumunu beraberinde getirebilir. Demir çelik üretimi için kısa vadede burada bir yükselişi desteklese de Avrupa olmak üzere birçok pazara ihraç etmesi sebebiyle burada arz kaynaklı endişeler yükseliş momentumunu destekleyebilir. Ancak ambargoların uzun vadedeki etkilerine baktığımızda yeni ihracatçılar, yeni tedarikçiler bulunması da burada yine fiyatlar genel seviyesindeki yataya yakın fiyatlamaları da beraberinde getirebilir. Benim de sizlere bugün için aktaracaklarım bu kadar. Rusya ve Ukrayna'daki çoğu gelişme hız kesmeden devam ediyor. Ancak burada yine şunu da belirtmemiz gerekir ki makroekonomik gelişmeler teknik indikatörleri de etkilediği için biz yine bu tarafta hafta içerisindeki gelişmelerden sizlere haberdar etmeye devam edeceğiz. Önümüzdeki hafta çarşamba günü 16.30'da yeni gelişmelerle ve yeni gündemlerle, yine hisse analizlerimizle sizlerle